Kaybolmaz diye bir şey olmuyor. Ama tabii ki bu puan kaybı bizim için çok yıkıcı, çok üzücü. Açıkçası düşündüğüm zaman hani iyi bir kadro yaptığımızı düşünüyorum, oluşturduğumuzu düşünüyorum. Çok ciddi emek verdik. İyi futbolcular getirdik. Kadromuzun gücü olsun, teknik direktörümüz olsun. Hani elimizden gelen her şeyi de yaptık. Ama işte bazen her şey yapmanıza rağmen de sonuçta bu futbol bu. Her şey sahada belli oluyor ve biz de bu açıdan hem üzgünüz, hem sorumluyuz, hem de tabii ki taraftarımızdan da özür diliyoruz. Taraftarımızın da bu konudaki tepkilerini saygıyla karşılıyoruz. Onlar bizim canımız. Tabii ki onların kendi yorumları da son derece kendi açılarından da haklı. O yüzden de çok da bir şey söylemek istemiyorum. Dediğim gibi 6 hafta var. Şansımız şu anda çok zor gözüküyor. Biz ama taraftarımızla ve sonuç itibariyle futbolcularımızla, teknik kadromuzla mücadelemizi sonuna kadar devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve taraftarımızdan da bir kez daha özür diliyoruz. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler.